Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti!
Gormiti, Element Şövalyeleri!
Rüzgarın gazabı! Ortaya çık Gormiti Rüzgar Lordu Helios!
Ha! Kalemi kurcalayan bir Darkan mı? Hadi bu kötü kokuyu atalım.
Evet.
Fırtına yumruğu. Rüzgar gibi gelip geçme zamanınız geldi. Fırtına yumruğu.
Hiç sanmıyorum. Bir Gormiti Lordu için çok iyi odaklanmak gerek. Ortada dikkat dağıtan bu kadar çok şey olması çok kötü değil mi Helios?
Sen sadece öfkemi körüklüyorsun Kriptus. Eron, hadi kendine gel.
Tamam. Düşünceler aklımdan esip geçiyor son hızla.
Kasırga!
Ha! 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 Oh! Yapma şunu Gormiti.
<laughs> Büyük bir zevkle.
Ah! Bu acımış olmalı.
Gormiti, Element Şövalyeleri! Buzun kudreti! Ortaya çık Gormiti Buz Lordu. Trityon!
Buz kaleme saldırı mı var? Bu kabul edilemez.
Bu koca adam da kim?
Evet, yoldan çekil. Gormluları vurmak istiyoruz.
Dağılın saldırganlar. Kradonu!
Bir Gormiti Lordu öyle mi? Bu onları oyalar. Her şey plana göre gidiyor. <laughs>
Geri dön Darkan. Ya da dondurucu kaderine katlan.
Havok kalkanını kıramamıştı.
Çünkü kaya gormitileri daima geniş saldırır. Buzsa sivri, yoğun ve delicidir.
Aa!
Hiperbora!
Karanlık kalkan! Ah! Bu, bu imkansız!
Ha! İşe yarıyor.
Koruyucular, odaklanmaya devam.
Olamaz, evet.
Odaklan, odaklan.
Aa!
Ah! Ah!
Bu Evet.
Ah!
İnanılmazdı.
Bu harikaydı.
Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!